Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün değişik bir şey yapacağız. Evet, bugün önce kendi antrenmanımı yapacağım. Ondan sonra Zülfü Hoca'dan gördüm bunu. Süper bir antrenman var aslında. Onu yapacağız. Yani bu sudan çıkıp yatay düzlemden sürekli bu şekilde gidiyoruz biliyorsunuz 1900 metre kadar. Ve ondan çıkıp hemen ayağa kalkıp koşmak biraz afallatıyor. İşte onun antrenmanını yapacağız. Nasıl brick antrenmanı yapıyoruz? Bu da böyle bir şey. Bunun da brick antrenmanı. Bu nerede bizim işimize yarayacak? Akuatlonda, triatlonda yüzmeden çıkıp direkt değişim alanına gitmek için çok önemli. Ve ondan sonra da zaten ben antrenmanı bitirdikten sonra burada koşacağım. Ben bu antrenmanı söyledim bir arkadaşıma. O dedi gel dedi bizim salonda yap dedi. Dedim ya bu salonda yapılacak şey değil. Yok dedi yaparsın dedi. Burası Well Club arkadaşlar. Ve orada burada şey varmış. Koşu pisti varmış bir tane salonun içinde. Şimdi onu da test edeceğim bakalım nasıl bir şeymiş. Önce bir yüzme antrenmanımızı yapalım sonra da koşuya gireriz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar işte bunu her antrenman sonuna ya da ortasında böyle 10 tane falan yaparsanız süper olur. Hem şuradan çıkıp sudan çıkıp oraya gitmek gelmek burada kollarınız falan da çalışıyor. Yani bunu antrenmanlarınıza dahil edin. Çok güzel bir antrenman. Şimdi ben öbür antrenmana devam edeyim. Sonra buradan çıkıp koşacağız biraz. Evet arkadaşlar şimdi 2500 metrelik bir yüzme antrenmanı bitti. Şimdi hemen koşuya geçiyorum. Orada yüzmeyle ilgili çok bilgi vermiyorum. Ama yüzmeyle ilgili kafamda bir şeyler var. Temel bir şeyler var. Şimdi hemen gidelim üstümüzü değiştirelim. Normalde üstünü değiştirmeden direkt koşmaya başlıyorsun tabii. Ama şimdi burada mayoyla da koşmuyoruz spor salonunda.
Evet. Şimdi koşuya gidiyoruz. Çorap giymedim arkadaşlar. Çünkü bir sonraki aquatlonda da giymeyeceğim. Zaten sprint ve olimpik yarışlarda da hop burası değil. Şöyle. Oralarda da giymiyoruz. Evet. Direkt arkadaşlar 5 pace'le başladım. Yarışta da böyle olacak. Yarışta biraz daha hızlı olacak tabii. Evet arkadaşlar, bu antrenmanları yapmak lazım. Aquatlon için özellikle. Yani çünkü 150 metre yüzüp peşinden 5 kilometre koşacağız. Onun için vücudun alışması lazım. Ve böyle yerler de güzelmiş harbiden ha. Tamam biz dışarıda şey yapıyoruz da yağmur varken şimdi mesela bu antrenmanı yapmam benim çok zordu. Çünkü yağmur yağıyor, sudan çıktın. Sonra üstünü giy, koş falan filan. Zor o iş, hasta olursun. Bak burada ne güzel havuzdan çıktım. Peşine hemen koşumu yapıyorum. Well Club'da arkadaşlar burada. Ümraniye'de burası. 130 metrelik bir tartan pist. Kış ayları için harika yani. Evet. 2,5 kilometre oldu. Çok da zorlamamak lazım şimdi. Ve yani Suunto'da kapalı alanda olmamıza rağmen GPS de buldu ve tam böyle mesafemi de verdi yani. Uf. Evet, şimdi esneme hareketlerimizi yapalım. Evet, bugünkü antrenmanımız bitti arkadaşlar. Böyle her antrenmanı size vermiyorum biliyorsunuz. Yani çünkü bazı antrenmanlar hep aynı antrenman oluyor, sıkıcı olur. Ama böyle değişik değişik yani böyle brick antrenmanlar falan filan olduğu zaman yayınlıyorum. Bir de böyle güzel bir yerde antrenman yapınca, böyle değişik yerlerde yapınca yayınlıyorum. Evet, şimdi gidelim yemeğimizi falan yiyelim. Burada güzel bir de restoran gibi bir şey var, bakalım orada bir şeyler yiyelim, sporcu şeyleri.
Antrenmanımız bitti. Giyindik. Şimdi Ayça'nın yanına gidelim. Bir şeyler yiyelim artık. Karnım acıktı. Şimdi işte antrenmandan sonra güzel protein zamanı. Ayça da burada böyle oturuyormuş. <laughs> Ben çok sevdim yalnız buraya hep gelirim öyle yağmur yağınca falan. <laughs> Başına bela alırım. <laughs> Hadi yemek yiyelim.
Haydi. Acıktım.
Burada da böyle kendi istediğin yemeği yapabiliyorsun. Nereye kaçıyorsun ki sen? <laughs> Öyle kameradan kaçmaya çalışıyor. Böyle istediğin şeyleri yapıyorsun. Oo süper. Ben tavuk başım vereyim.
Kerem anladın mı?
Hey.
O ne?
Ne yapmaya geldin sen buraya?
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Ne yapmaya geldin? Spor mu yapacaksın?
Evet.
Ne yapacaksın? Yüzecek misin?
Evet. Film mi çekiyorsun?
Evet.
Nasıl?
Böyle işte bak, çekiyorum şu anda. Bak gel bak. Gel bak. Ha. Siz ne yapacaksınız burada? Koşacak mısınız? Yüzecek misiniz?
Hayır, ben yüzeceğim. Ben de.
Sen de mi yüzeceksin? Aferin, süpersiniz.
Ama ben İdil'den bir kat büyüğüm.
Süper. Hadi iyi antrenmanlar size. Hadi bay bay.
Nereye?
Hadi iyi antrenmanlar. Hay arkana bak, arkana. Evet, burada da canavarlar geldi. Her yerde canavarlar. Arkadaşlar gerçekten güzel bir gündü. Spor dolu böyle. Yüzdük, koştuk. Bu Well Club güzel bir yer arkadaşlar. Yani ben uzun zamandır spor salonuna gelmemiştim. Ama işte bu oradaki koşu pisti. Güzel bir şey. İçeride tartan pist var. Güzel yani, keyifli. Buraya ben arada böyle kuvvet antrenmanları için falan gelirim. Güzel bazı aktiviteleri varmış. Onlar için de geleceğim. Evet. Kendilerine teşekkür ederiz bugünü ayırdıkları için. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hadi yarın görüşürüz.